Bugün sizlerle hile var. Dedim ki ben de mobil şeyi açayım, video çekeyim dedim. Adamın speed'i açık. Duvar arkasından bizi vuruyor.
Arkadaşlar böyle bir şey yok yani, duvar arkasından beni öldürdü.
Ve hile.
Bunlar yani duvar arkasındaydım, baktım beni öldürdü.
Tek mermiyle arabayı patlattı.
O değil de ben duvarın arkasındaydım, pencere falan da yoktu.
Speed'i var. Ama galiba gittiler şu an.
Şey neydi adı? Şey pencere falan da yoktu. Baktım adam bana tek mermiyle öldürdü. Hem onun tabancası da vardı.
Arkadaşlar adamlar hile.
Tabancası vardı. Nasıl böyle şeyler oluyor?
Bir de Enes'i tabancayla öldürdüler. O Derset Elerge var ya.
Hem bir mermiyle tabancayla öldürdüler.
Derset Alerge var ya, o silahla.
Ya
Hile ölmüş mü?
yemin ederim böyle hile yok ama arkadaşlar yani.
Şu benzinden çok korkuyorum patlatacaklar diye. Yukarı çıkıyorum. İnşallah hilenin ağzına bir tane geçiririm de kurtulur.
Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Çok fena ya.
Hem ben Enes'im.
Şansıma sıçayım ya.
Ben de Yahya'yım.
Arkadaşlar hile nedir ya? Hile açanların Allah belasını versin.
Gelir de bugün hileye işin <laughs> düşerse.
Ben hile açmam, ben şerefsiz değilim. Bunlar hileler geldi. Ama bizi vurmuyorlar.
Evet.
Acı çektiriyorlar pislikler. Takım hileyi gördüm. Ay bu hile olan değilmiş lan. Hile bu mu lan?
Vurdu vurdu.
Hile bu mu lan?
Yemin ederim kayanın arkasında vurdu seni. Kayanın arkasında.
Canım niye bire düştü lan?
Kayanın arkasında seni vurdu.
Kayı arkası değil. Tamam onu gördüm de o kadar abartmayalım da bence onlar hile olanlar değil. Hileler başka Enes. Hileler biz...
Aa, bana sıkıyorum.
Enes ya ne yapayım ya ben şu an.
Canım bir vuruşluk.
Yanıma gel, hileyle mücadele ediyoruz arkadaşlar.
Canı bir herhalde yani. 10 falan.
Evet canı bir. Baksana yukarıdan gözükmüyor mu?
Gözüküyor.
İşte canı bir çocuğum. Abi hileyi neden açarsınız ya?
Ne işiniz var sizin hileyle ya?
Bir de mutlu oluyorlar açınca.
He.
Abi hile olmayan bizi vurdu.
Li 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 li.
Arkadaşlar ama yemin edebilirim ki onlar hileydi. Hadi görüşürüz.
Benim artı 53 var.
Hileyle kapışıyoruz.
Artı almadım.